Avrupa Fatih kendini hatırladı diyebilir miyiz? Bu veri üzerinden Bodo Glimt maçına bağlayayım. Yani Galatasaray iki bin on ikiden sonra ilk defa Avrupa Kupalarında, Şampiyonlar Ligi'nde iki maç üst üste galibiyet aldı.
Evet.
Şimdi şu veri bundan sonrasının daha zor olacağını gösteriyor. Neden? Artık Galatasaray bu veriyle beraber rakipleri için daha açık bir hedef, açık bir tehdit haline gelmiştir. Bundan sonrasında Liverpool galibiyeti, üstüne Bodo galibiyeti Galatasaray daha fazla önlem alınabilir hale gelecek.
Kesinlikle öyle.
En azından rakipler önlem almak için daha fazla mücadele edecekler. Bir tam gün çalışıyorlarsa iki tam gün analiz edecekler. Yani Galatasaray için yürüyüş harika, kükreyerek devam ediyor aslan.
Evet.
Aslan gibi oynayarak devam ediyor ama bundan sonrası daha zor olacak. Şunu söylemek istiyorum, hafta başı da kullanmıştım. Galatasaray iyi ekip. İyi ekipler ne yapar biliyor musun? Bodo Glimt maçında olduğu gibi. Galatasaray takımı önce kendisini denetliyor. Önce kendisine önlem alıyor. Bu ne demek? Çünkü sarı kırmızılı takım zaafını biliyor. Eksik yönlerini biliyor. Bunları kapatıyor kendisini denetleyerek ve rakibine bu zaaflarından faydalanma fırsatı vermiyor.
Vermiyor.
İyi ekip işi böyle olur.